Değerli misafirler, değerli konuklar, her iki aile adına hoş geldiniz diliyorum. İki hakkına geçiyorum. Gelin Hanım Emine Öztürk, damat Bey Umut Ahmet Özcan. Sevgili arkadaşlar, evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanınızda ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenme engel halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi de değerli misafirler, Sayın Şahit iradenizle ve kendi arzunuzla Umut Ahmet Özcan Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Umut Ahmet Özcan, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Emine Öztürk Hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitler, çiftlerimizin beyanlarını duydunuz. Sizler de şahitlik etmek istiyor musunuz?
Evet. Şahitlik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Benim ve şahitler huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Ben de yasalarım ve belediye başkanımız Sayın İsmail Hakkı Sen Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.